Ulaştırma Bakanlığı'nda alınan ihaleler bir seferde bitmiyor. İşte Bursa'da da bunu gördük. Daha önce Sirkeci Halkalı hattındaki ihalede de bunu gördük. Önce ihale 863 milyona veriliyor. Bitmiyor. Bir kısım işler yapılıyor. Bu sefer 1 milyon 40 bin lira gibi bir rakama ihale ediyor. Yine bitmiyor. Sonrasında 1 milyar 394 milyon 460 bin 173 euroya iş bitiriliyor. Burada da işi bitiren ihaleye daha fazla teklif verdiği için elenen Cengiz İnşaat. Yani işi yabancı firmada alsa, başkası da alsa alt taşeron vasfıyla yine Cengiz İnşaat işi yapmış oluyor. Bunu nereden öğrendik? Bir gün kaza oldu Florya'da. Gittik baktık, Florya'da kaza, ihaleyi alan başka bir firma, işi yapan Cengiz Kolin Kalyon her zaman olduğu gibi. Ve arada çıkan fark da 352 milyon lira, 352 milyon euro, lira değil pardon, yani 4 milyar 430 milyon lira bugünün parasıyla. İhalelerin defalarca tekrarlanması ve euro bazında her seferinde artması üstesinden gelmeniz gereken bir sorun. Yine bir başka sorun var. Sabiha Gökçen Havalimanı metro inşaatı ile ilgili olarak orada NATM tünel kazısı Umbrella Arch yapılmasıyla ilgili bir iş var. Bu işte 3.04 birim fiyatta verilen şey 3380 birim fiyatta bitmiş durumda. Yani 1111 katına bitmiş. Toplamda ne? Rakam olarak 114 milyon 75 bin liraya bitmiş. Osman Gazi Köprüsü öyle, Yavuz Sultan Selim Köprüsü öyle ve bugün bir Osman Gazi Köprüsü'nden 236 liraya bir ambulans geçiyor. Yani ambulanslardan dahi ücret alınıyor. Kendi yurdunda yabancısın, senin değil orası deniyor. Ve bunu da Sağlık Bakanlığı bir ara bunlarla ilgili HGS uygulaması başlattı ama bunda da sıkıntılar var. Başka ambulanslar, belediye ambulansları, diğer ambulanslar buradan geçerken bu parayı ödemek zorunda kalıyorlar. Bu neye mal oluyor? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçemediği için birinci, ikinci köprüden geçen bir hasta daha geçen Kırklareli'nden Koşuyolu Hastanesi'ne giderken 2-2,5 saat gecikti. Aort damarı parçalanan, patlayan, diseksiyon dediğimiz hastalığa maruz kalan bir hasta 2-3 saat gecikmek durumunda kaldı. Yani ülkemizdeki kendi köprülerimizden ambulanslarımızı bile geçiremez olduk. Deprem konusunda İstanbul'da kanalla birlikte bir ada oluşuyor ve oraya ulaşım artık gittikçe zorlaşacak. İnsanların Bu adada kalanların yaşam standardı da bozulmuş olacak. Kanal İstanbul Marmara Denizi'nin çürümesi demek. Müsilaj bunun bir uyarısıydı. Oranın çürük yumurta gibi kokması demek. Buna engel olmak gerekiyor. Kanal İstanbul'a ne harcayacak paramız var ne de Marmara Denizi'ni katletmeye hakkımız var. Oğuz Arda Sel maalesef tren kazasında kaybettiğimiz bir evladımız ve orada gelen çalışanlar, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları çalışanları şunu dedi.
Cümlelerinizi alalım.
%85'i oradaki menfezden daha kötü dedi. Bu menfezleri kontrol ediyor musunuz? İstanbul'un taksi sorunu çok fazlasıyla artık insanların canını yakmaya başladı. Bu bir İstanbullu olarak ben de bizzat yaşadığım bir sorun. Bu konunun siyasi polemik konusu değil, artık bir eziyete dönüştü.
Teşekkür ediyorum.
Bunun çözülmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Sayın Orhan.